Ha?
Yukarıdan bana biri gay misin diye sordu da WhatsApp'tan. Hayır.
Ya trend olmasın diye uğraşanlar varmış da işte neyse birkaç güne olacak.
Ben Aleyna'nın numarasını atacağım sana, tamam mı?
Kim o?
Konuşmak istiyor sen de bana dün gece 4.30'da çok uzun bir mesaj atmış. Senin şahsına ve karakterine çok ağır laflar var. Onu ben bir aranızı düzeltmem lazım. Görüntülü konuşmamız gerekiyor üçümüzün gece.
Ben kesinlikle muhatap böyle hakaretlerle muhatap olamam.
Yok, gece üçümüz görüntülü yapacağız.
Ay ben istemiyorum hakaretlere prim.
Yok, yapacağız görüntülü. Ama Ramazan sonrası.
Saçma sapan konuşuyorum. Aleyna hangi Aleyna? Bu arada bir tane bana Instagram'dan da saldıranlar oldu. Hangisi çözemedim.
Şu yani. Şarkısı var ya bir tane, bak açayım. Dur bekle.
Ha yok şey hangisi? TikTok'tan mı?
Hayır dur bir dakika.
Envarsa teşekkürler.
Çok iyi bir sanat eseri var. Bir dakika bak.
Bir bakayım sana benimkinden iyi mi?
Seninki kim lan? Seninki ne?
Aa.
Linet tarzı bir şarkı. Linet'in şarkısına yakın. Linet, Belcan,
Ben Türk halkına bırakıyorum. Alican teşekkürler. Türk halkına bırakıyorum.
Türk halkı. Yani bak sana diyorum ki Linet'le Sezen Aksu kırması bir şarkı. Böyle bir ses olamaz. Aşağıdan herkes aç aç yazıyor.
Bakacağım şu an.
Bak. Bak şimdi.
Ben şu an merak ettim bu üstadı.
Beraber çok iyi bir şarkı.
Samsun teşekkürler.
Hiç konuşma. Hiç konuşma, tamam mı bak? Kıskanma ve kudur.
Tamam.
Bak.
Tamam. Hadi bakayım bir kıskanayım biraz.
Bak.
Onun ele, bunun bele. Kolumda Rolex, kafam deli. Bir ilişkiyi bitirmeli. Sonu var ya delirmeli.
Ne ama?
Sarı saçlar bana doğru.
Ay Rabia teşekkürler. Onur ya.
Doğru. Anlama kalbim temiz oğlum. Aynen.
İnadına doyurulur mu yazın? İnadına doyulur mu yazın? Abi mukayese edilme.
Nasıl?
Arkadaşlar benimkiler serpilsinler.
Şu an çok güzel. Bak şu an çok güzel şarkı.
Ömer Faruk Bostan teşekkürler.
Kapattım çünkü.
İnadına şey yazın. İnadına doyulur mu yazın? Trend.
Begüm.
Ha.
Şu an nasıl? Şu an güzel mi? Kapattım ya.
Susunca güzel oldu.
Evet şu an çok güzel kapattığım için. Bravo.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
100.681 kişi. Hepsine vergi vermen gerekiyor Aleyna. Hepsine vergi vermen gerekiyor. 100.600 kişi var ya şu an. Bak kahretmesin.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün bana iki tane Aleyna'nın takışması, isimlerin birbirine karışması çözemiyorum. Abi ben size ne yaptım? Beni salın ya.
Bir tane Aleyna'nın takışması ne demek? Video mu geldi?
Hayır. Bir tane başka birisi, bir tane başka birisi, birisi storiesini de gömüyor.
He.
Neymiş efendim? İnsanlardan destek istiyor. Bu işte ezik bilmem ne, karaktersiz. Oğlum milleti arkasına almayan, pardon yani hayırdır? İnsanlar bize destek verecek tabii. Ay star olmadan starcılık. Ben sevmiyorum böyle şeyleri ya. Bir tane de bizim Aleyna var herhalde. Onu ben bilmiyorum. Teşekkürler arkadaşlar.
Bilmiyorum ki.
Onur sen şey gibi oldun ya, ruhani.
Efendim?
Ay bu kadar yakışamaz. Ömer Faruk ve Necat.
Ne oldu?
Alican teşekkürler. Aga bu nedir? Destek verenler helal olsun.
He?
Ha?
Kötü mü oldu?
Onur efendim derken yani role girdim biliyor musun? Bir yapar mısın?
Bu nasıl? Bir tane Onur Sermik'e dayanamıyorlar. 5 tanesiyle yayın yapacağım. <laughs> Valla.
Valla. Bir şey soracağım.
Böyle gelsem ne yaparsın Begüm?
Senin sesinin remixini yapmışlar. Gördün mü sen doyulur mu?
Begüm.
Ha?
Aynı anda konuşma Begüm. Artık öğren şu yayınları.
Ya sus beni dinle.
Hala aynı anda konuşuyorsun. IQ'un 5 ya. Şu yayınları yapmayı öğren.
Benim IQ'm. Bir dakika pardon. Sorry. Sen benim IQ'ma hakaret.
Aynı anda konuşma. Diyorum ki Ramazan'dan sonra evine böyle geleceğim.
Tamam. <laughs> Allah korusun. Allah'ım evladım.
<laughs> Beşimiz bir yerde.
Arkadaşlar kaç izlenme olmuş, kaç yorum olmuş? Yorum 10.000 olsun. 10.000 olsun.
Ya kızım Uğur Derin Dondurucu reklamı gibisin. Hep yorum 10.000 olsun. Hep şarkı, hep şarkı. Doyduk amına koyayım. Tamam doyduk ya.
<laughs>
Sabah 9'da açıyorum. Doyulur mu doyulur mu? Öğlen 1'de açıyorum.
Yaptığım işe inanıyorum. Ben buraya böğrümü koydum. Anladın mı? Böğür. Böğür ne biliyor musun? Böğür neresi bir göster. Böğür.
Ha, biliyorum.
Onur.
Göstereceğim ben sana böğrümü.
Onur.
Çok başlıklı Onur.
Onur. Maşallah iyi gidiyor. Allah bozmasın Allah'ım.
Çok başlıklı. Olur olur yeriz.
Herkesin yolunu bahtını açık etsin. He?
Böğür neresi?
Bir şey aynı kişiye